Ben oğlumu nasıl koruyacağım?
Aliye ben varım.
Benim gönderdiğim fotoğraf yüzünden olmuş. Ben ne yapacağım? Cihan ben ne yapacağım?
Ben koruyacağım, tamam mı?
Kimden koruyacağım? Ha? Sen nasıl koruyacaksın? Demedi mi Baybarslar yaptı diye? Değilmiş. Benim oğlumu ben nasıl koruyacağım bilmiyorum. Kim peşinde benim oğlumun? Oğlum kimden kaçıyor?
Bilmiyorum.
Yar ağlatma, yar uzağımsın, yar özledim yar.
Herkesin ayrı derdi var. Hangi birine yetişeceğim bilmiyorum. Benim canım gidene gitti, benim abim öldü. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bakın o çocuk bana baba dedi. Ben sana verdiğim söz için değil, ben onun amcası olduğum için değil, o çocuk bana baba dedi diye ben onu korumak zorundayım.
Mardinli güzel yarim, Mardinli güzel yarim. Mümkün kadar sevmek, sevme varken ölmek. Sensiz dünya uzak bana. Ölsem senle ölürüm ya.
Kim söylemiş hadise söyle abi.
Fikriye Hanım söylemiş. Ben Bora'nın fotoğrafını göstermekle cehennemin kapılarını açtım.
Sensizlik ah, sensizlik,
Her ne yaşanırsa yaşansın Alya'ya güvenmemiştim.
uzak şehir, uzak bana.
Ben de size cevap vermiştim kızın güveniyorum diye.
Aldırmam bebeğimi!
Benim yine ağrım kasılmalarım başladı.
Gittin gideli sessizim,
Senin kızına değil ciğerimi, günahımı vermem dedi. Beni ölüme terk etti.
Ben bitireceğim. O canı ben alacağım.
uzağımsın Mardin'de.
İçeri sokacaksın. Halis'in olduğu koğuşa.
Ne? Siz ifşa ettiniz.
Sensizlik ah, sensizlik,
Abim.
uzak şehir, uzak bana.
Allah'a emanet ol.